Ondalık sayılar virgüller alt alta gelecek şekilde yazıldıktan sonra toplanır. 2, 3 daha 5, 0 virgül aynı hizaya yazılır arkadaşlar. 0 onda 5. Virgüller aynı hizaya gelecek şekilde yazarsak, bakın ikinci sayıda şurada 2 var, şurada 1 var, virgül şu şekilde, şurada 3. Bunları toplayacağım şimdi. Toplarken şu 3 aşağı iniyor. Bu 2, 3 daha 5. Virgül bu hizaya geliyor. 3, 1. Evet, 13, 53 Bursa. Çıkarma işleminde de virgülleri gene arkadaşlar alt alta gelecek şekilde yazıyoruz. İkinci sayımız 1,01. Şimdi çıkartma işlemi yaparken arkadaşlar bakın. Şurada boşluk oluştu. Buraya 0 yazıyoruz. Bu 0 değersizdir. Yazabiliriz. Ondan 1 çıktı. 9 kaldı. Burada 0 kaldı. 2'den de 1 çıktı. 1 kaldı. Bakın 1,09 Denizli. 20,3 sayısından 2,03'ü bir çıkartalım önce arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Şuraya 0 yazıyorduk. Ondan 3 çıktı 7. Burada kaldı 2. Ondan 2 çıktı 8. Burada kaldı 1. Şimdi bu sayıdan da şeyi çıkartacağız. 0 virgül, bakın virgüller aynı hizada 203'ü çıkartacağım. Şurada 0 var. Yazıyoruz. Değersizdir o 0. Ondan 3 çıktı 7 kaldı. Burada 6. 2'den 2 çıktı 0. 8, 1. 18,067. Beşinci soruda bir modelleme verilmiş. Yukarıdaki sayıyı işlemi modellemeye yazmamız isteniyor. Yazalım. Birincisi 12 tam 3 bölü 10 şeklinde yazılır. İkincisi 4 tam 5 bölü 10. 6 bölü 10. Sonra düzenlersek ne yapıyorduk şu işlemde arkadaşlar? 12 ile 10'u çarpıp 3'e ekliyorduk. 12 çarpı 10 123, daha 123. Yani şurası 123 olacak. 123 bölü 10. Şurada da 4 ile 10'u çarpıyoruz. 45 ekliyoruz. 45 bölü 10.
Bu da 6 bölü 10. Hepsinin paydası aynı oldu. 123'ten 45'i çıkartırsak ne olur? 123 eksi 45 arkadaşlar. 13'ten 5 çıktı 8. 11'den 4 çıktı 7. 78. 78'e de 6 eklersek 84. Bakın burası 84 bölü 10 oldu. Bu da ne yapar? 8,4 yapar arkadaşlar. Bizden ne istiyor? Kare 8'den rakamı daire 2'yi çıkartırsak ne kalır? 6 kalır arkadaşlar, D şıkkı. 6. soruda A'yı bulmak için arkadaşlar bu sayıdan, bakın bundan bunu çıkartmamız lazım. Yani 42,001'den 4,01'i çıkartmamız gerekiyor. Çıkartırsak şurada 0 vardı. 1. Ondan 1 çıktı 9. Burada 9 kaldı. Virgül. Burada 1, 11'den 4 çıktı 7. Burada da 3 kaldı. Yani bu A sayısı arkadaşlar bakın. B sayısını bulmak için de arkadaşlar şu sayıyla bu sayıyı toplamamız gerekiyor. Yani 23,002 ile 4,05'i toplayacağız. Toplayalım. 2, 5, 0,7, 2. Bu da B sayısı arkadaşlar. Bizden ne istiyor soruda bakalım. A'dan B'yi çıkartmamızı istiyor. A'yı ne bulmuştuk? 37, 9, 9, 1 bulduk. B'yi de 27, 0, 52 bulduk. Çıkartalım. 11'den 2 çıktı 9, 8'den 5 çıktı 3, 9, 7'den 7 çıktı 0, 3'ten 2 çıktı 1, 10, 939. Hangi şıkta var? C şıkkında var.